Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün size bir de uzun zaman sonra Catsnackbar sezon 1 gameplay part 61'e hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Bayağı oldu. Part 60 Catsnackbar sezon 1 gameplay part 61'e hoş geldiniz. Ya. Part max. Şunu max. Oğlum bu kadar basit ki. Oyun o kadar basit olmamalı oğlum. Bakayım bunun manzarasına. Oo, okyanus güzel güzel. Ne? Tropikal meyve mi? Oğlum meyve satıyoruz lan. Şurada elmas vardı, hemen alalım. Yüzme havuzu salonu mu? Oğlum havuz var lan, çok iyi. Ben burayı çekerim sahneyi. Çok iyi. Çok iyi. Güzel güzel. Oğlum en sevdiğim havuz ne lan? Oraya gireceğiz oraya, evet. Merak etmeyin, orada gireceğiz. Bakalım burada neler var. Oho! Tamam. Ben alacağımı buldum abi. Bize ne lazım biliyor musun? Şu üçü lazım ki atla. 5 5'i lazım ki o zaman rahatça alalım. Aynen matematik hesabı. Sanırsam bir şeyler yapmak gerekiyor elbette. Şunu da alalım. Bunu da 10 yaparsa, 10-11 yaparsa tamam. Bunu da attıralım zamı. Mis. Bir tane müzik aldık. Oğlum çok iyi. Gel gel oğlum, bir sürü şey var. Meyve çeşidi var. Vay be. Oğlum 246 elmasım var benim. Oha. Şurada yükseltelim, zamlansın iyice. He. Bir tane daha yükseltelim, 3 olsun. Oğlum çok iyi. Yeniden gelin, burada keyif var ama ki.
Şimdi buraya 22K desek. Şimdi oraya almayacağım. Şimdi alırsam uzun sürer. <laughs> Abi çok komedi. Baba koy kenara. Tamam.
Nerede koymuyor bu kapıda?
Al. Huzur yok evde. Vallahi huzur yok. 4 yıldız has. Bu çok iyi. Öbürü de 5 yıldız değil mi? Aynen, havuz çok iyi oğlum. Abi çok iyi bölüm. Çok iyi. Ben bu sahneyi, ben oyunu bayağı beğendim. Ben size başta söyleyeyim. Bir müşteri de alalım. 4 olsun. Matematik hesabı. Oğlum çok iyi. Şurayı 26 yapsam tamamdır. 20, 27 oldu. Güzel güzel. İyi kasıyoruz. Şu an harbi oyunu bitireceğiz gibi duruyor. Oğlum para akıyor akıyor. Oha. Paralar nasıl akıyor? Ama giriş buradan, çıkış da buradan. Oha. Çok iyi. Çalışan da alırız. Elbette ben bunları kasarken uzun zamandır bayağı kasmıştım. Ulan ben geçen gün bir kasmışım, tamam mı? Bir kastım. Bir saatten fazla kastım yani. 1,5 saat kastım bir de. Garden Dinner restoranı. Şaka yapmıyorum ben. Yalan yok valla. Gerçekten kastım. O kadar uğraştım ki. O derece abi. Oğlum 75 var.
770 A para birim. Güzel. Alırım 5. müşteri. İyi, güzel güzel güzel. Harbi güzel. Ne çabuk 10 dakika oldu. Hatta 10 dakikalar o kadar basit ki abi. Bir basitliği var, görmen lazım. Sonraki ne istiyormuş bakalım. C istiyor oğlum. Zaten 10 dakika çekip zaten sonra video sonlandıracağım. Çok bir şey yapmayacağım. Zaten 13 dakika çektik az önceki video, tamam. 2 dakika var. Daha rahat. Oha. Oğlum arttıkça artıyor lan. Hızlıca speedrun yapmaya çalışıyorum ama çok iyi. Son bir dakika, güzel. Ulan sanki Okyanus Savaşı sanki. Bu ne oğlum?
İki elmas buradan say. Allah. 10 10 4 12 16 26. Allah. Çok iyi. Her neyse. Neyse arkadaşlar. Gameplay bu kadardı. Neyse arkadaşlar, CatsnackBar sezon 1 gameplay part 61'e sonuna geldik. Daha fazla bu tür şeyleri seviyorsanız lütfen videomuza destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirim tümü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.